Bebeklere, hamile kadınlara, çocuklu annelere yeter. Sizin gücünüz şunlara yetmez ama. Aptal olma diye tweet atan Trump'a yetmez. Çıtınız çıkmaz. Parayı bastırıp davayı bitiren, Mavi Marmara'yı bitiren İsrail'e gücünüz yet. Gönder bakayım dosyayı, Kaşıkçı dosyasını gönder bakayım diyenlere gücünüz yetmez siz. Bizi ve bu toplumu böcek gibi görenlere şunu söyleyelim. Öyle sivrisinekler vardır ki Nemrut'u yerden yere vurur. Öyle çekirgeler vardır ki firavunları yerden yere vurur. Öyle millete bakıp böcek muamelesi yapmayın. Bakın ben Anayasa Mahkemesi ile bu meclise dönen bir milletvekili. Şu anda ne oluyor biliyor musunuz? İnanılmaz bir şey yaşanıyor. İdare Mahkemesi, Ankara İdare Mahkemesi OHAL Komisyonu'nun red kararına karşı yaptığım itiraza da red ver. Neden biliyor musun? Anayasa Mahkemesi OHAL Komisyonu'nun tüm argümanlarını çürütmesine rağmen oturmuşlar 2 sene düşünmüş İdare Mahkemesi ceza dosyasını istetmiş. Orada ceza verilmeyen delilleri almış, incelemiş. Onlar üzerinde bir kahvehane muhabbeti yapar gibi karar vermiş, red demiş. Yani anayasayı ayaklarınızın altında böcek gibi çiğniyorsunuz. Haksız değilsiniz, evet, böcek gibi çiğniyorsunuz. Başka kimi böcek gibi çiğnemeyi düşündünüz? Roboski katliamı. 34 kişinin üstüne bombaları yağdırdınız. Kafa, kol, bacak paramparça ettiniz. Evet, hakikaten bakın böcek gibi ezdiniz o insanları. Hiçbir şekilde de hesap vermediniz. Burası neresi? Batman Belediyesi. Kayyım atadığınız bir belediye. Kürt halkının iradesini böcek gibi ezmeyi düşündünüz. Ama o halk dimdik ayakta. Bu muamelelerinize kesinlikle baş eğmiyor, boyun eğmiyor. Bunu bir iyi bilin. Yine bakın Kürdün yetişkinine yaptınız da çocuğunu mu bıraktınız ya? Ceylan Önkol, bakın Ceylan Önkol öldürüldü. Cezasız kaldı. Kimse hesap sormadı. Helin Hasret Şen, onun kanlarının aktığı yerde o gün oradaydım. Daha sonrasında ve konuyu 7 yıldır takip ediyorum. Helin Hasret Şen ailesi artık sorunlar yaşıyor, psikolojik sorunlar yaşıyor ama adalet yok, adalet. Evet, hakikaten böcek gibi eziyorsunuz arkadaşlar. Miraç Miroğlu zırhlı bir araçla ezildi. Ceza geldi mi? Hayır. Üstü örtüldü. Böcek gibi ezdiğinizi düşünüyorsunuz.